Evet, bugün ilginç bir mantarla başlayacağız. Morchella exuberans. Mantarımız bir kuzugöbeği. Fakat çok farklı bir kuzugöbeği. Bugün bir dostum getirdi, bulmuş. Tanımında bana Sinan arkadaşım sağ olsun, o da çok büyük katkısı oldu. Morchella exuberans çok büyük bir mantar. Gördüğünüz gibi dev bir mantar. Şöyle ikiye böldüm. Birazdan bundan spor almayı deneyeceğim. Onu da göstereceğim. Evet, şöyle içi oyuklu fakat üstten oyuklu bir mantar. Şurada kesilmemişi var. Çok büyüyebiliyor morchella exuberans. Güzel bir mantar. Kokusu çok hoş. Bildiğimiz klasik morchellaların tamamıyla aynı değerde bir kokuda. İçine bakıyoruz. İçi şu şekilde. Bildiğimiz kuzugöbeği gibi. Ben şimdi bunu spor almayı deneyeceğim. Yine bu şekilde dizimimi yapıyorum. Bunları da bu şekilde koyuyorum. Biraz büyük olduğu için bunu ise şu şekilde tekrar bölüyorum arkadaşlar. Şuradan böyle yapıyorum. Bunu da yine bölüyorum. Sporlarının görüntüsünü daha sonra tekrar foto ile sizlere paylaşacağım. Evet. Bunu da tamamlıyorum. Şöyle. Gayet güzel. Evet. Bunu üzerine bir şey kapatacağız. Daha sonra yansıyan sporlarını size fotoğraflayacağım. Teşekkür ederim.